Menes burayı sence güzel mi? Evet.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Kutu çiziyoruz yani kutu yapacağız.
Kutumu. Şimdi yukarı çıktım. Yukarıyı toparlıyordum.
Evet.
Bir baktım senin o kadar çok oyuncağın var ki. Menesa da her gün oyuncak alın diye ağlıyor ki. Ne yaptım?
Evet, burada az oyuncak var.
Senin oyuncaklarını artık Menesa'ya devrediyoruz. Anlaştık mı?
Nedenmiş o?
Öyle olacak. Şimdi getiriyorum. Buraya dökeceğim.
Ha ne?
Seçeceğiz. Hepsini de Menesa'ya vereceğiz. Bak çünkü bak çocuğun bu kadar oyuncağı var.
Baba dökmeyecek.
Tamam mı? Hepsiyle oynadı. Artık senin oyuncaklarına geçme zamanı geldi. Anlaştık mı?
Sakın dökme ortaya.
Dökeceğiz.
Baba!
Evet. Bu bir. Şuna bir bakalım neler var. Seçelim bunlardan.
Baba sakın yapma.
Maşallah. Her şeyi de koymuşuz. Dök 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 dök.
Baba ne yaptın?
Aa, sen bunları oynamıyorsun.
Baba ne yaptın?
Yazık günah değil mi? Bak bu çocuk oyuncak istiyor her gün bizden.
Baba ne yaptın ya? Ben burada işimi topladım.
Dur daha bitmedi bekle. Daha bir tane iki tane daha var.
Ne?
Dur. Bunu da dökelim. Bakalım bundan ne çıkacak.
Baba sen bana kışkırtma mı yapıyorsun?
Oh oh oh.
Baba sen bana kışkırtma mı yapıyorsun? Bana ne?
Dök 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 Menesa.
Hayır dökme Enes, yeter artık.
Aa, bunları tek tek ayıklayacağız.
Baba gel.
Hangisi ne yapıyor?
Baba gel.
Çekeyim mi?
Baba ne yaptın? Kışkırtma mı çekiyorsun sen bana?
Hayır kızım, kışkırtma değil. Senin kullanmadığın oyuncakları artık Menesa kullanacak. Menesa her gün oyuncak almayacağız.
Ama ben odayı şimdi topladım.
Tamam onu toplarız, onu dert etme. Şimdi tek tek oyuncaklara bakacağız.
Neyse. Gel gel.
Bak ne kadar çok oyuncak varmış.
Baba annem bunları görünce ne yapacak? Bizi kesin parçalayacak çiğ.
Yok kızım niye parçalasın? Şimdi güzellerini seçeceğiz. Bak sen Niloya Niloya diyordun bak.
Tamam. Oha!
Bak buradaymış.
Annem hepsini yukarı kaldırmış. Barbie'lerimi arıyordum, onları da kaldırmış.
Şimdi tek tek güzellerini.
Baba yılbaşında aldığımız şey.
Aynen. Şimdi baştan başlayalım.
Baba orada oyuncağın şeyini versene.
Sağlamlarını bir ayarlayalım. Menesa bunları kullanabilsin.
Altı yok. Altı.
Şimdi öncelikle bu ne ya?
Menes arabayı çok seviyordu. Eski evimizde.
Çalışıyor mu bu?
Evet.
Çalışıyormuş. Tamam bunu bir ayıralım.
Eski evde.
Şöyle koydum.
Tamam.
Şimdi bakın.
Şimdi benim Barbie dolabım.
O neyin? Barbie'nin dolabı mı? Onun Barbie'si nerede?
Barbie'leri burada galiba karışık hepsi. Bak orada mavi saçlı var.
Şu mu?
Evet.
Onun kürkü de yukarıda.
Oo, Zekiye.
Ben saçımı vermiştim.
Bunları niye biz yukarı koymuşuz? Menesa bayılır buna.
Bilmiyorum.
Menesa güzel değil mi?
Bak onun kürkü de var şu an. Bu şey bebekti.
Tamam, bunu dolabına koyalım o zaman.
Aslında bu bundan çıkmıştı.
Ya Menesa o kadar oyuncak var, gittin tavayı mı seçtin?
<laughs> Baba bu bunun şeyi aslında evi.
Hmm.
Böyle kıyafetler çıkıyordu. Bunda anahtarlıklar var.
Kilitleri de vardı galiba ama şu an kilitleri kayıp galiba.
Evet.
Aa, şu da var.
Ben bu olabilir.
Zekiye bu neyin?
Aa, bunu teyzem bana hediye olarak almıştı.
Bu da güzel oyuncakmış. Bununla da oynarlar.
Evet. Bununla aynı. Bunu da alalım.
Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, Instagram sayfamızdan eğer ihtiyacı olan arkadaşlar varsa Instagram hemen şu an aşağı bıraktım.
Onlara da
Instagram'dan bize yazsınlar.
onlara da gönderebiliriz.
İhtiyacı olan arkadaşlara bu oyuncaklardan verebiliriz.
Bunu, bunu kim yapmış?
O da çok güzelmiş ya.
Evet.
Bu sağlamları ayır Zeki. Arka tarafına koy. Arkana koy bunları.
Tamam baba o zaman.
Ee, neler buldunuz kızlar?
Baba ben bir şey buldum.
Papa. Ben papa.
Anaokulundan anneler günü için bana
Papa.
Ha.
böyle bir şey vermişlerdi annem için.
Ben papa.
Hmm, o güzel. Onu da ayıralım. Onu da isteyen arkadaşlara veririz.
Daddy.
Evet.
Ben daddy.
Menesa o çalışıyor mu?
Şeyleri yok onun.
Aa, mermileri yok. Tamam, mermilerini ayarlarız.
Mermileri yok.
Onu da koyalım. Sağlam o.
Mesela burada bir tane diş var.
Aa, bakayım bir ona. Arkadaşlar.
Şöyle bir diş.
Diş.
Onun takımı vardı galiba.
Ne için acaba? Büyük ihtimal böyle bir diş doktor seti falan aldık.
Baba, Evet.
Tamam, otur sen kızım.
Böyle bir anahtarlığımız var. Ben bunu bayramda bir kere kullanmıştım.
Evet, şöyle gösterelim.
Mermileri yok sadece. Onları da bulursak koyarız.
Evet. Aa, bak ne buldum. Bak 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 bak. Siz, sizde şey yok mu?
Bir tane daha var bizde.
Din di di din di di din di di din din. Sizde bir de zurna vardı. Nerede o zurnanız?
Baba lan. Bunlar.
Aa bak orada orada Menesa. Bak o zurnayı da ayıralım. O da. Çal- üfleyin bakayım nasıl ses çıkarıyor. Aman aman aman. Oh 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 oh. Tamam, bunlar çalgı şeyimiz olsun, oyuncaklarımız. Onları ayrı bir kenara koy.
Bunlar bir tane daha var bundan. Şöyle.
Aa, mikrofon da mı var?
Aa, bir de arkadaşlar şöyle bir şöyle bir mikrofon setimiz var böyle.
Ablana göster onu. Çalışıyor mu Zeki?
Evet. Ama mikrofon nereden çalışıyor bilmiyorum. Buradan ses çıkıyor ama mikrofondan.
Ayarlanabilir galiba.
Evet.
Menesa otur kızım.
Bu da neymiş? Baba.
Onu bilmiyorum.
Sumonun şeyi olabilir bu.
Olabilir. O işe yaramaz. O kalsın.
İçine.
Bu neyin kafası?
Aa baba.
Bir tane maymun bulduk arkadaşlar.
Bizim bir tane oyuncağımız vardı, hatırlıyor musun? Onun.
Neydi? Bebek bebek şeyiydi galiba bu.
Pardon. Bebek şeyi ya, örümcek.
Aynen, olabilir olabilir.
Onundu galiba.
Başka neyimiz var?
Aa, o kuş ötüyor baba arkasından. Şöyle göstereyim hemen.
Çok ötmüyor da.
Hmm.
Ötüyor ama. Böyle.
Güzel oyuncakmış. Bunu marketten aldık galiba değil mi?
Evet. Mesela bu. Bundan bende bir sürü vardı.
Çok güzeller ya. Gerçekten oynanacak oyuncaklar.
Altı.
Arkadaşlar bakın ne buldum bakın.
Aa, bak orada yanında bir şey daha var.
Kaplan var. Bak bu kaplan.
Bekle. Evet, çok güzeller.
Bekle ben bu.
Bütün oyuncaklarımız çok güzel.
Şöyle. Pan, panda.
Bak bak.
Pandamız da çok güzel.
Panda. Var yani bunlar.
Evet.
O ne?
Böyle bir anahtarlık.
Bak.
Anahtarlık. Bu da kullanılabilir bence.
Ama birazcık, evet ama birazcık kirlenmiş.
Bunu da ayıralım.
Bunu yıkamamız gerek.
Menesa ne buldun? Ne bu?
O şeyden çıkmıştı.
Bu domuzcuk mu? Evet, domuzcuk bu. Bu da güzelmiş.
O hamburger setimizden çıktı.
Hamburger setinden. Tamam, anahtarlık da olur. Başka neyimiz var? Kullanabilir.
Şöyle bir evimiz.
Bak şu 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 çok güzel.
Aa, evet, bunu da verebiliriz.
Şu arkadaşlar el yapımı.
El yapımı.
Gerçekten çocuklar için herhangi bir zararı olmayan mükemmel bir oyuncak benim gözümde.
Evet. Ben bunu çok seviyorum ama artık kullanmıyorum. Çok tatlı, çok güzel. Böyle kırmızı elbise.
Güzel. Bunu ayıralım. Bak bunların hepsini ayıralım.
Evet, bunu şuraya koyalım babacığım.
Tamam.
Mesela arabamız var, Barbie arabası. Bunu gösterebiliriz.
Ya bunu çok oynadınız siz ama şimdi niye oynamıyorsunuz bilmiyorum.
Evet.
Menesa sen buna bayılırdın bu arabalara.
Bilmiyorum.
Allah.
Ne buldun sen?
Mesela şöyle bunun bir
Oo. Akülü arabamızın kumandası da sende.
böyle bir şey var da bu
Ev seti. Evet, onun bayağı malzemesi vardı. Kayıp mı oldu? Ne oldu?
kayboldu. Yukarıda olabilir birkaç tane daha. Burada bir şey gelmiş. Sahte para galiba bu.
Bakalım.
Şöyle cüzdan. Bu cüzdanı da verebiliriz. Düşündüğüm gibi galiba.
Bu da oyuncak para galiba. Geçersiz yazıyor mu üstünde?
Evet, geçersiz.
Hmm, evet.
Geçersiz para. Ee, böyle cüzdan. Bunu da istiyorsanız verebiliriz.
Bunu da verelim. Bak şunu, şu,
Ben onu hiç kullanmıyorum. Onu da verebiliriz.
şu var ya şu arkadaşlar. Bu mükemmel bir oyuncak aslında ama neden oynamıyorlar bilmiyorum.
Ben kullanmıyorum.
Çok güzel bir oyuncak.
Ya bu hiçbir yere hareket etmiyor.
Bu ne oluyor? Barbie mi oluyor ya? De, de, ne diyorlar? Deniz kızı Barbie mi?
Deniz kızı.
Öyle bir şey mi?
Ya hiçbir yere oynamıyor.
Ya bak birinin bacağı gitmiş. Bacak sakat. Gazi olmuş.
<laughs> Baba. <laughs> Damatı.
Damadın da bacağı yok. Anlamadığım şey bunların bacağı nereye gidiyor? Gelin damat sakat düğün yapıyorlar.
Bir, aa bak.
Li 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 li.
Bu birinin bacağı da bunun bacağı yok. Bu başkasının bacağı burada da.
Bacaklar bulunabilir aslında Zeko.
Ha?
Bacaklar bulunabilir.
Bak mesela bu,
Bu yarım bacakları koyalım.
bunu düzeltebiliriz ama bunun saçı yok çok fazla aldığımızdan beri.
Kıyafeti giydirilebilir galiba ona değil mi?
Evet bak dizleri kırılıyor.
Aa, kıyafet buldum Menesa.
Aa.
Neyin kıyafeti o kızım, bakayım bir?
Bak orada da bir tane kıyafet vermiş.
Bak bu olabilir belki Zeki ona. Bir denesen olur mu?
Olabilir. Bunun kolları falan da hareket ediyor. Ben bunu çok seviyorum ama yukarıya atmış yani. Her şeyimizi yukarıya atmış.
Hmm.
Bizim zaten şurada oyuncaklarımız olduğu için.
Bu bir tane bacak buldum ben de arkadaşlar.
Bu çok kalın baba, Barbie'ler olmaz.
Neyin bacağı acaba? Ha, burada da bir bacak var sanki. Yok.
Yok bu.
Ha, bu da tek bacak arkadaşlar. Üç tane. Üç tane oyuncağımız tek bacak.
Bilmiyorum onu. Bu var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç bacak yok.
Üç bacaklı.
üç oyuncağımızda. Bunları bulursak takacağım ben. Ee, birazdan topladıkça.
Baba.
Ee, yine bunları da vereceğiz. Yani oynamıyorlar. Zaten ne yapmışlar bilmiyorum. Bacağı yemişler mi? Ekmek arası sandviç mi yapmışlar? Yazık günah. Şöyle koyalım.
Baba.
Burada kalsın. Devam edelim.
Baba üçü de düğün yapıyor galiba.
Üçü de düğün yapıyor ve bacaksız sakat.
Ayakları. Evet. Bunu, bunun bacakları yok ama bunun galiba hatırladığım kadar ayakkabıları vardı. O yüzden bacakları yok. Bunu ben yine kullanırım ayakkabılarını bulursam.
Hmm, tamam.
İsterseniz size de verebiliriz. Ve hatta o anahtarlığın bekle. O anahtarlığın şöyle pembesi var.
Hmm, iki anahtarlık oldu.
Bunu yıkarsak, temiz yaparsak çok güzel bir anahtarlık.
Evet. Arkadaşlar dediğimiz gibi Instagram sayfamızı tekrar aşağı yazıyorum ben. Ee, yani bu oyuncaklardan isteyen arkadaşlar Instagram'dan bize mutlaka yazsın. Çünkü kullanılmıyor.
Arkadaşlar şöyle fotoğraf makine şeklinde köpürten aletimiz var. Ve erkekler için olan şöyle bir silahımız var.
Evet. Arkadaşlar bu patlayan silah e, mermisini bulduğunuz sürece çalışır. Gayet de güzelmiş.
Bakayım içi var mı?
Dönen kısmı çalışıyor mu? Var mı? Baksana bir.
Var, evet.
Bir, iki, üç falan.
Oo, bu güzelmiş. Bak diğeri bozuktu.
Evet, yeri bozuktu, bu güzel.
Menesa sen ne buluyorsun? Hani hiç bulmuyorsun. Çalışan oyuncakları bulsana kızım.
Menesa kendi halinde oynuyor. Silah çok seviyor arkadaşlar.
Şu neydi Zeki? Bu
Ha, o kardeşimin galiba baba.
ya bu Asel'in oynaması için.
Asel'in.
Bu da çok güzel.
Evet.
Asel bunu çok oynamıyor. Niye acaba?
Baba onunla en çok Menesa oynuyor.
Hmm.
Bilmiyorum neden. Bu arada bunun hangisinin bu? Bunun galiba ya da bunun. Şunun. Bir şeyi. Pantolonu şöyle.
Ha, onun takımı evet.
Bak bak.
Sen ne buldun? Ya onu biz verdik ya zaten Menesa. Bir yapma öyle şeyler kızım.
Bu Melisa'nın.
Ya patlarsa?
Bak orada bunun arabası var.
Aa, Spiderman. Bunu arkadaşlar bunu veremeyiz. Bu Menesa'nın göz bebeği.
Evet. Melisa. Her gün bunu oynuyor.
Menesa ne, nedense böyle oyuncaklar seviyor.
Evet.
Barbie Marbie sevmiyor.
Galiba erkek doğacakmış ama kız doğmuş.
Olabilir.
Oha!
Aha, anneniz de geldi.
Ne yaptınız buraya?
Şimdi oyuncakları seçiyoruz.
Şey.
Ne güzel.
Şöyle bir
İş bana.
Evet, aslanımız da var.
aslanımız var. Evet, iş sana anneciğim.
Ya güzellerini zaten ayıracağız. Kalanını da mecbur çöpe atarız. Yani kırık olanları.
Aynen, çok da kırıktı bence.
Diğerlerini de vereceğiz zaten.
Anne üçü bir arada düğün yapıyor. Ayaksız.
Ben bilirim.
Şunlar var ya şunlar. Hepsinin bacağı yok.
Ay ama.
Başka neyimiz var?
Böyle saç şey kıvılcık galiba ya.
Aa bak bunu bir türlü ben beceremediydim. Sen de denediydim Zeko.
Evet, ben de yapamadım bunu.
Normalde arkadaşlar basıyorsunuz kıvırcık doluyor mu? Öyle bir şey yapıyor.
Aynen.
Evet, saçlarınızı böyle koyuyorsunuz arkadaşlar içine. Öyle bunu da verebiliriz.
Hmm. Bu hangi telefonun kılıfı? Bir tane böyle bir kılıf var arkadaşlar.
Benim galiba.
Biraz pis olmuş ama.
Eski telefonu.
Adak.
Hmm.
Benim eski telefonum. Bir adak buldum.
Zekiye'nin aynen. Uçak buldu. Bak Menesa uçak buldu arkadaşlar.
Evet.
Ona bakabilir miyim bir yakından?
Evet, buna ben buna ben uçaktan şey Tacikistan'da gelirken ha, uçakta hediye yaptım.
Ben de vardım.
Evet. Bu arada
Bana hediye etmişlerdi.
Aynen.
e, Zeko ve Menesa'nın annesi yani benim eşim yabancı uyruklu olduğu için Tacikistan.
Biz Tacikistan'da buldum.
Sürekli uçuş halindeyiz. Ve Türk Hava Yolları'nın hediyesiymiş bu da.
Biz annemle
Öyle diyor.
Aynen.
Türkiye'ye geliyorduk o yüzden.
Hı hı.
Orada bir şey de vardı, hediye vermiştiler.
Ben de Adanalıyım arkadaşlar bu arada.
Şey
Ben yabancı değilim.
Aynen. Orada bir şapka gibi bir şey vardı değil mi?
Evet ya, şapka gibi bir şey vermişlerdi. Ama galiba ben onu kaldırdım.
Aa, şapkası da vardı evet. Tamam. Aa bak şu da bak. Çocuklar için güzel bir oyuncak.
Ama bunun başlığı yok baba.
Başlığı yok ama e, yine de oynanılabilir. Süpürge arkadaşlar bu.
Ben bunu eskiden e, başlığını bulamıyordum. Böyle böyle sıkıyordum.
He, orada başlığı ben buldum.
Nerede? Evet, başlığını da bulduğumuza göre bunu da veriyoruz arkadaşlar, bilginiz olsun.
Bu değil galiba.
Ama arada bir şey aparat lazım ona.
Bu değil galiba.
O, o da şey e, bir plastik daha olacak onun arasında.
Ucu. Evet. Bunu bulursa mesela bu, ben bunu çok arıyordum.
Oo bak işte.
Bu bize kalır bence.
Bu kalır evet bunu çünkü sen çok seviyorsun.
Bununla size video gelebilir. Barbie'lerle.
Ben bir tane flüt buldum. Bu çalışıyor mu?
Evet tabii ki de.
Sana doğum gününde mi almıştık bunu? Ne yapmıştık ya? Bu flüt de verebiliriz arkadaşlar.
Evet. Uçlarını iyice yıkarız. Merak etmeyin yani.
<laughs> Tamam Menesa tamam, başımı şişirdin.
Böyle bebeklerimiz için Lego oyuncakları var. Bunun setleri de var.
Evet.
Zaten. Bebek. İsterseniz mesela böyle bir bebek.
Bak şöyle küçük oyuncakları da arkadaşlar göndereceğiz. Bilginiz olsun. Şöyle net göstereyim.
Ee, babacığım o nereden çıktı onu da hemen söyleyeyim.
Netleşmedi. Nereden çıktı bu?
Bir kazan var, hani bilenler belki çocuklar biliyordur. Böyle büyük kazan var, içinden duman çıkıyor. Onun küçüğüne su ekledim. Sudan da şöyle bir minik şey çıktı.
Hmm. Bu büyüdü yani.
Bunu
Bunu sen büyüttün.
yok, hayır. Yapma bak.
Bir dakika yapma kızım. Başımız ağrıdı.
Evet ya.
Menesam.
Sütlü oyuncakları göndermeyelim bence. Çünkü birinin çocuğu varsa yani başı şişer.
Evet baş şişirir aynen öyle. Bir bebek buldum ben. Bu Menesa'nın çok sevdiği bebeklerden biri.
Kafasını boyamış.
Benim benim.
Senin mi bu?
Kafasını boyamış.
Ya Menesa var ya eziyet etmişim bebeğe ya.
Dövme yapmış.
Kafasını dövme.
Şuna bak.
Çok güzel bir fikir.
Ne kaldı geriye kızlar?
Geriye bayağı şey var.
Oo, aynen, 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 aynen.
Mesela bu.
Bu çok güzel. Bu bebekler için gibi bir şey ama ben anlamadım ne için olduğunu.
Bak böyle böyle yaparsanız güzel olur.
Ya kamyon. Menesa'nın en sevdiği şeyler araba, kamyon, örümcek adam.
Araba, kamyon, örümcek adam, başka figür arabalar.
Kız mı erkek mi anlamadık biz de. Şunu ayıralım bir.
At mesela. Bu at değil mi baba?
Bak bunlar çok güzel. Bu oyuncaklar tam televizyon önüne koyulabilir. Çocuklara anlatılabilir. Mesela dersin bu ne?
Evet.
Aslan.
Aslan.
Bak bu aslan, öğretebilirsin yani, o şeyi kullanabiliriz.
Ay. Ben, bak mesela arkadaşlar isteyenlere hemen şöyle.
Atımız bu da. Aa, Beyblade de var.
Evet, bekle ablacığım.
Çalışıyor mu bu da? Oo, evet, Beyblade'i veririz arkadaşlar.
Çalışıyor tabii ki. Evet.
Kullanabilirsiniz.
Bundan bende çok var. Şöyle bir telefonumuz var ama birazcık eskimiş yani. iPhone.
Çocuklar oynar. Bebekler sever bence.
Ama bu ters takılmış arkadaşlar.
Yapışkanı mı?
Ha evet.
Hmm. Başka ne var? Şöyle bak.
Mesela ben orada bir ayna gördüm.
Şu bebeğimiz de var, bilginiz olsun. Kıyafetini bulursak.
Falan toplarız.
Bilemiyorum.
Baba ben orada bir tarak ve bir ayna gördüm. Şurada hemen.
Tarak ve ayna mı? Nerede?
Burada. Böyle.
Şu mini.
Kolye de görmüştüm.
Bir şey değil mi? Bunun çantası da var.
Evet. Ve ben orada bir Benim tartam var.
Ya bu bir takım herhalde. Bir Barbie'nin takımı.
Evet.
İşin garibi şöyle bir de bebeğimiz de var.
Evet.
Ben bilirim.
Bir sürü bebeklerimiz var arkadaşlar.
Bunları toparlayacağız arkadaşlar.
Ben bilirim.
Evet, şimdi biz bunları seçeceğiz arkadaşlar.
Şu nasıl bebek Zeki o?
Hı.
O gelin galiba. Evet. Onun kolları nerede ya?
Damatın şeyi, bir kolu yok, ayağı da yok.
Onların da kolu yok. Ben burada bir ayak buldum da.
O değil babacığım, o şu.
Şunlardan birinin olabilir.
Hay baba, o Ken var ya.
Evet, onun mu?
Onun evet ayakları.
Tamam, onu takarız.
Bunun <laughs> ayağı da yok. O
Bu ayaklar nereye gidiyor ya?
bilmiyorum, Menesa mı kırmış, ben mi küçükken kırmışım anlamadım.
Ben değilim valla.
Ben kırdım valla yok.
Yok vallahi yok diyor. Menesa yok diyorsa yoktur. Arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var.
Mesela o şeyde baba duş alırken çocuklar ağlamasın diye.
Şunun öyleymiş.
Ya ver ver.
Biraz toz olmuş ama.
Ver lan.
Çocuklar ağlamasın diye diye.
Tamam, onu sen al Menesa. Tamam, sus. Sana şunu da göstereyim Menesa.
Popitimiz var. Popitimiz.
Ama bu çalışmıyor galiba. Normal bir oyuncakmış bu.
Onun altı yok.
Evet.
O köpük yapıyor. Böyle bir popitimiz var isteyenler.
Evet. Popit. Bunu da verebiliriz.
Evet.
Şu bebek de güzelmiş. Onun ne çalışıyor mu onu merak etme. Pilli falan mı o?
Bir, bir.
Evet. Sesini duyduralım.
Tamam, bir daha basayım.
Alo.
Başka. Ağlayabiliyor, gülebiliyor.
Evet. Bu arkadaşlar, bunu bence seversiniz. Bunun için eee, çok yazacağınızı düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir bebek.
Evet. Baba ben orada at fig at figürü gördüm bir tane.
Düşme düşme. Aman aman aman. Atma.
Bir alo
Şu.
Şu.
gördüm ben.
Evet.
Şunu diyor arkadaşlar. Onu, a.
Böyle.
Bunu isteyenler için.
Arkadaşlar bu ben de sevdim şu an. Çok hoşuma gitti ya.
<laughs> Mesela şeyi elinden alıyor beğendiği şeyi.
Ah Menesa. Oyna bari onu. Çok güzelmiş bak o.
Bak mesela bunu verdim hemen ucunu kaybetti.
Aa, aa burada burada tamam bunu ayır.
Evet, bunu ayırayım.
Ayır. Başka neyimiz var şimdi?
Başka mesela o gösterdiğim Lego'nun çocuklar için şu şey seti var. Bu. İçine katıyorsun.
Hmm, içine koyuyoruz.
Baba bir şey diyeceğim.
Hmm, o da var. Evet.
Bunu elinde hani böyle yapıyordum, hatırlıyor musun?
Koy. Evet. Hop hop. Sen de yapabilirsin bunu.
Ben yapamıyorum.
Elinizle çevirebilirsiniz. Aa bu da güzelmiş Menesa, bunu bana ver.
<laughs> Ondan bir sürü var baba.
Harfler var arkadaşlar üstünde. Hayvanlar var. Çok güzel bir puf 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 puf.
Arkadaşlar <laughs> bu bebekler için bizde bir tane daha var.
Ah. Onu veririz.
Biz bundan her gün alıyorduk galiba.
Ya farklı bir şey arıyorum ben. Şu, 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 şu.
Gerçi.
Arkadaşlar bir çeker misin ipini?
Aa, çalışıyor galiba.
Çalışıyor mu? Oo, bakın arkadaşlar bu mükemmel.
Bunu Menesa'ya almıştık hatırladığım kadar.
Bunu ebebekten almıştık. Evet. Işığı yanıyor üstünde. Ee, bozulmadıysa tabii. Ve ipini çekiyorsunuz gidiyor.
Böyle.
Evet, ışığı da yanıyor giderken bu arada. Bunu e, Menesa vermez diye düşünüyorum. Kusura bakmayın artık.
Ben de ama verirse yani veririz.
<clears throat> Tabii.
Tabii ki de neden olmasın yani. Ben bunun içinde bir kemik <laughs> buldum. Köpek kemiği.
Bu ne alakaymış ya? A, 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 çok sert arkadaşlar, sakın ısırmayı denemeyin benim gibi.
Arkadaşlar bu bir Barbie ve bunun bebeği vardı. Bebeğini sanki arkadaşıma verdiğim gibi hatırlıyorum. Ama buraya başka bir şey de koyabiliriz.
Hmm, olabilir.
Olabilir. Mesela
Menesa sen bir şey bulmadın mı ya?
Mesela kafasına göre takılıyor arkadaşlar. Tabii ki de her zamanki gibi. Mesela oyuncak Ken'in şöyle bir üstü var.
Bul bul bul. <laughs>
Ve evet, şöyle bir bebeğimiz daha var, mor saçlı.
Hmm, kıyafetler çıkıyor yavaş yavaş.
Ben mor rengini çok sevdiğim için tabii ki de. Sonra Niloya'mız var isteyenler için.
Ben bir şey buldum ama bunu vermem. Bunu kendim kullanacağım.
Ama o kırık babacığım.
Kırıldı mı ya? Tüh. Arkadaşlar yaz, yaz için birebir.
Yapıştırırız.
Yapıştırırız ya, bir şey olmaz.
Evet, yapıştırırız bir şey olmaz. Bu tahta ne için babacığım?
Yelpazemiz. Onu bilmiyorum artık. Tahta ne geziyorsa.
Lan.
Başka ne var?
Mesela az önce gösterdiğim mutfak falan dolabını işte arkadaşlar.
Evet. Devamı galiba bu.
Bu arada arkadaşlar ben şunu göstermeyi unutmuşum. Bu fotoğraf şeklinde köpük çıkartan şey. Birkaç kez bastığınızda olmayabilir. O yüzden merak etmeyin.
Biraz takılıyor galiba.
Evet, takılıyor ama geri çalışıyor yani. Köpük çıkartıyor her şekilde.
Bu da fön makinamız arkadaşlar.
Ama kapağı yok baba.
Kapağı yokmuş.
Onu bulursak veririz mesela. Ama bu küçükler için hiç uygun değil.
Sabun mu? Vay be. Sabunu da yapmışlar arkadaşlar.
Ne? Küçükler için birazcık uygun değil.
Bak şu da çok tatlı ya. Şu tam bir bebeğin böyle yanına alıp yatacağı şekilde.
Baba bir şey diyeyim mi? O nereden çıktı?
Çıp çıp çıp. Merhaba merhaba.
O nereden çıktığını, o nereden çıktığını hemen söyleyeyim ben.
Çok güzel. Nereden çıktı?
Bu Benim kıyafetimin bir parçası. Bilenler bilir, belki bazılarında da olur. Tulumum vardır. Tulumumun ortasında da böyle bir bebek koyacağı şey vardı yani bunun.
Hmm, gayet güzel.
Ama isteyenler için yollayabilirim. O tulum nerede bilmiyorum.
Bunu niye bozdunuz Zekom ya?
Ay ya çok güzeldi, uyuyordu.
Bu benim favorim. Çıp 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 gidiyor bu.
Çalışıyorsa verebiliriz ama biraz şey.
Bir çevir bakayım, biraz çalışıyor mu? Kanatları yok sadece. Bırak bakayım bir çıp çıp yapacak mı?
Yapıyor tabii ki.
Bak bak bak.
Çok tatlı.
Menesa ona da el koydun ha.
<laughs>
Biz güzel şey buluyoruz, sen alıyorsun en güzellerini.
Köpek neyi bu bilmiyorum ama. Şöyle bak babacığım.
Köpek maması mı şeyi mi öyle bir şey galiba, ben de anlamadım.
Benim köpek setim vardı hatta duruyor.
Oynanabilir. Evet, köpeğin de şeyi burada, sepeti burada arkadaşlar.
Köpeğini bulursak ve kapağını yollarız.
Başka ne kaldı?
Bazı şeylerimiz kırık. Aa babacığım.
Bunu tanıttık. Evet. Bunu da verebiliriz.
Evet.
Ee, kaç dakika kaç dakika?
Ben babacığım.
Arkadaşlar bir dakika kızım. Şurası bir dakika, üç dakika, beş dakika diyor. Yani çevirdiğimizde üç beş dakika oluyormuş.
Ben bunu babacığım.
Ah.
Ben bunu bir dakikayı, üç dakikayı falan diş çevirdiğimde, yani diş fırçaladığımda kullanıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Veya arkadaşlarınızla bir şey oynarken bunu çevirebilirsiniz.
Hmm.
Öyle. Güzel.
İşe yarar, bu kullanılır.
Evet. Ve babacığım ben hani az önce gösterdiğim bu bende kalabil kalacak dedim ya.
Hı hı.
Orada bunun koltuğunu gördüm ben. Şu pembe. Oturaklı. Şöyle çiçeğin yanında.
Ben göremedim.
Üç ayaklı var ya.
Şu mu?
O değil. Öbürü.
Şu.
Evet o. Bunu oturtturabiliyoruz. Bunu göstermek istedim.
Hmm. Evet.
Bunun saçlarını bir yandan yapabiliriz. Ben bunun saçını mahvetmişim ama düzeltiriz. altı yaşındayken almıştık galiba. Çocuktum yani o zaman.
Güzel oyuncakmış bu ya.
Evet. Çok güzel oyuncaklar var.
Şurada bu ne geziyorsa burada böyle sahilde falan arkadaşlar kum kazıyorsunuz ya, kürek falan.
Onun... Aa arkadaşlar bir şey daha göstereceğim ben size şimdi. Bowling takımı.
Onun topu da var mı?
Evet tabii ki.
Hepsi duruyor mu peki takımın?
Evet baba burada. Hepsi orada yani.
Evet arkadaşlar, bowling takımımız da varmış, bilginiz olsun.
Evet. Baba orada bir tane daha var. Onu verir misin? Hatta aldım.
Hı.
Başka var mı? Bir bakar mısın?
Başka yok ama şunu da göstereyim bu arada.
Evet.
Çok tatlı bir şey. Bu da tatlı yani.
Arkadaşlar size yollayacaklarımızı biz bir kenara ayırırız.
Evet, bunları sağlamları ayıralım.
Gösteririz.
Talep oldukça yardımcı oluruz.
Mesela bunu isterseniz yollayabilirim ama arkasındaki etiket falan birazcık kopmuş ama bir şey olmaz. Yani çok az şey. Ve ben şu an bunun öbür şeyini bulmak istiyorum. Çünkü çok güzel.
Evet, bu ne?
Evet. Şöyle su döküyor. Buradan dökülebilir ama hiçbir sıkıntı değil yani.
Güzelmiş, güzel.
Böyle.
Onu da beğendim.
Mesela annelere diyorum. Onun ucunu bulursak yollarız.
Evet, bu ucuna bir herhangi bir çubuk taksanız bile arkadaşlar yüzde yüz dönecektir rüzgarda.
Evet.
Çok güzel.
Bu ne içinmiş acaba?
Evet evet çalışıyor.
Ama bu Adana'da kesinlikle çalışmaz.
Yani rüzgar olan bir yerde kullanmanız lazım.
Bu ne için bilmiyorum. Bu yapıştırmak için.
O bir yere yapıştırman için ama neyi?
Neyin bilmiyorum ben de. Ve ben şunu kafama taktım. Bunun ucunu bulup size yollayacağım. Öbür kısmını.
Hmm, onu da bulmamız lazım. Böyle bir de şeyler var.
Toplamda
Ee, onu da gösterelim arkadaşlara. Bu evet, seksek oyunu oynuyorsunuz.
seksek ama bazı parçaları yok.
Bazı parçalar yokmuş.
Mesela ben kaşış burada doktor setinin ağız şeyini buldum böyle.
Evet.
Ve baba az önce gösterdiğim şeyin ucu mu bu? Bir bakayım hemen. Buraya koydum galiba. Az önce gösterdiğim saç kıvırtma şeyi var ya.
Hı hı.
Onun şeyi olabilir bu. Başka size ne gösterebilirim? Evet, şu müzik setinin şöyle ayakları arkadaşlar.
Hı hı.
Bunun başlığı vardı, çubuğu yani. Onu bulursak hemen yollarız. Ama şey, onu öyle de
Bak bunu da köşeye koymuşlar. Hiç kullanmadım.
Ya bu da arkada kalmış. Bunun arka tarafı kırık değil herhalde, değil mi?
ama
Ya da bir parçası mı eksik?
parçası, evet parçası eksik.
Burada olabilir parçası düşün.
Yani her an her yerde olabilir.
Evet.
Yani kısaca arkadaşlar, e, genel olarak toparladık. Çalışan, bozuk olanları ayırdık.
Bunu da göstermek istiyorum.
Evet, ona da bakalım. Bunu da döndürüyoruz.
Böyle dönüyor da. Şunun ucunu kaybetmeyeyim ben.
Aynı bunun gibi bir şey ama bu otomatik dönüyor.
Evet. Bu buna çeviriyoruz birkaç kez. Şöyle.
Menesa, sen ne yapıyorsun?
Mesela kafasına
Silah almışım.
Menesa.
mesela kafasına göre takılıyor.
Menesa beğendiğini alıyor. Kaçıyor.
Böyle. Bunu da hamburger.
Bunun altı nerede? Bu çalışıyor bu arada.
Evet, o
Bu çok güzel
Evet, bu bu arada
çalışıyor.
çalışıyor.
arkadaşlar pilli bu.
O şey.
Ee, su pompalıyor. Öyle diyeyim ben size.
Yani mutfak şey bu yani. Çocuk mutfak.
Suyu alıyor, pompalıyor çocuk mutfağı için.
Mutfak.
Normalde sizin mutfağınız var ya, küçük mutfak.
Evet.
Onda da şey, kendi şey var.
Yukarıda olabilir o.
Aynen.
Evet.
Evet, o mutfak yukarıda, onu da göstereceğiz size.
Buna da şey var.
Bu bebek bir şey
<clears throat>
Ama bunun altı nerede?
için ama oyuncak.
Yukarıda.
Olabilir, yukarıda olabilir.
Yukarıda olabilir, büyük bir şeydi.
Bence iki parça şey, bu videoyu iki kısım yapak. Daha çok yukarıda oyuncak var.
İ- İkinci partı.
Değil mi? Aynen.
Olur. İkinci partta onları da gösteririz.
Evet. Ben şunu kafama taktım, size yollayacağım ve bunun bir tanesini bulmam gerekiyor.
Onu da bulacağız, evet. Şimdi özet olarak arkadaşlar biz genelini toparladık.
Evet.
Küçük parçalar kaldı.
Bunu da yollayacağım.
Ee, bunlar da zaten yine devam edeceğiz. Part ikide görüşmek üzere.
Evet.
Ee, dediğim gibi Instagram'dan da yazın. İhtiyacı olan arkadaşlara oyuncakları göndereceğiz.
Ve son olarak bir şey demeyi unutmayalım. Videomuzu sevdiyseniz videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bunun part ikisi de gelecek.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Instagram.
Instagram'dan da istediklerinizi yazabilirsiniz.
Tabii Instagram'dan ve takip etmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
Evet.